Size şimdi bir kreş çalışanı olarak yaz, kış, bahar aylarında neler giyiyoruz onları göstereyim. Öncelikle size hava yağmurluysa neler giyiyoruz onu göstereyim. Şöyle yağmur geçirmeyen ince, sadece çok fazla suya dayanıklı bir e, kombinimiz bu. Şöyle. E, eğer dışarısı çok serinse duruma göre şu penye hırkam var, onu giyiyorum. Ya da kastüyü montum var, ikisini birlikte giyiyorum. Genelde kastüyü montumu ben sonbahar aylarında kullanıyorum. Eğer yağmur yağmıyorsa şu kombine devam ediyoruz. Yağıyorsa da üstüne hemen bunu geçiriveriyorum. Ve soğuk geçirmeyen, bir hafif yağmur geçirmeyen bir pantolonum var. Bunu da e, sonbaharda bu şekilde giyiyorum. İlkbaharda şöyle bir ceketim var. Allvårsjakke diye geçiyor bunun adı. Yani dört mevsimlik ceket. Bu şekilde kombinliyoruz. Çok soğuk değilse hava ince bir berem var. Yün bu bere. Ve hava soğuksa tabii ki eldiven bir tık ince oluyor bahar aylarında. Kış kombininde bere değişti, eldivenler değişti, mont değişti ve e, tamamen sıcak tutacak başka bir şey geliyor. E, kayak yaparken kullanılan kalın montlar var ya, kastüyü, onlardan var. Tabii içimdeki bu kadar ince olmuyor. Altına bir şey daha giyiyorum. Yün kazak falan da olabilir. Çünkü eksi on yedi dereceye kadar neredeyse dışarıdayız yani. Pantolonlardan var kış. Bayağı eksi kırklara kadar dayanan kalın bir eldivenlerim var. Boks yapabiliriz. Kreşte en, en az iki saatimiz çocuklarla beraber dışarıda geçtiği için bizi sıcak tutacak ve koruyacak düzgün kıyafetlere ihtiyacımız var. O yüzden böyle çeşit çeşit kıyafetlerim var iş yerinde. Nasıl buldunuz kombinlerimi? Yorumlara yazın.